Yunanistan'ın Simi Adası'ndan Kos Adası'na gitmek üzere saat on altı sıralarında tekneleriyle denize açılan altmış yaşlarındaki üç İngiliz Alan Cooper, Trevor Simlang ve Deniz Mayer, Datça Yarımadası açıklarında fırtınaya yakalandı. Fırtınadan kurtulmak için Datça'nın Cumalı Köyü Kesçe Koyu'na sığınmaya çalışan denizcilerin teknesi sürüklenerek kayalara çarptı. Su alan teknede mahsur kalan denizcileri kurtarmak üzere Bodrum Sahil Güvenlik ekipleri harekete geçti. Ancak fırtına nedeniyle sahil güvenlik botu tekneye yaklaşamayınca Datça Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler karadan kurtarma çalışması başlattı. Datça Jandarma ekipleri saat iki sıralarında karadan kazazedelere ulaştı. Marmaris Akut Kurtarma ekibi de kurtarma çalışmalarına katılmak üzere bölgeye geldi. Yapılan ilk kontrollerde Alan Cooper'ın ayak bileğinde hafif yaralanma tespit edildi.
Okay, what's your name? Alan. Alan. Uh, can you
Arazinin sarp ve ormanlık olması, araçlara ulaşmak için bir saatlik yürüyüş mesafesinin bulunması nedeniyle tahliye işlemleri havanın aydınlanmasından sonra yapılabildi. Sahil güvenlik botuna alınarak saat altı sıralarında Bodrum'a götürülen üç denizcinin sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi.
So you better to take off your.